Kpss problemlerde artı bir netle karşınızdayız arkadaşlar. Şimdi birçoğunu yanıltabilecek o soruyla karşınızdayız arkadaşlar. Buna göre cebinde 120 tane sakız alacak kadar parası olan bir çocuk bu para ile toplam kaç sakız alabilir? Bir çocuk getirdiği her 5 boş sakız paketinden bir tane sakızı bedava almaktadır. Yazalım. 5 boşa kaç tane bedava alıyor? 1 bedava. Öncelikle zaten başlangıcı çok masum görünüyor. Hocam çok basit. 5'e 1 bedava ise 120 taneye kaç tane bedava? Çok basit. Evet gerçekten öyle. 120'yi aldık bir kere. Artı bir de 120 tane boşu götürüp kaç tane bedava getireceğiz? 120 mantıken ne yapacağız? 5'e 1 ise 120'ye kaç tane? 120'yi 5'e böleriz. Her 5'te çünkü 1 veriyor. 120 5'e böldük. Arkadaşlar 5 ile bölme kuralı basit bir kural. Sonu eğer yani çift sayısı sonu 0 ile bitiyorsa 0'ı sil 2 ile çarp 24. Eğer sonu tek olsaydı 5 olsaydı burada da bu sayıyı kalan sayı 2 ile çarpıp 1 ekliyorsunuz. Bu da bu şekilde yapılır. Buradan da bir pratik gösterdik. Arkadaşlar ne oldu? 125'e böldük. 24 tane bedava aldı. Bakın 24 bedava. Bu 24 bedavayı aldı. Tamam o zaman 120 artı 24. Hocam bitti. Olmaz. Zaten 120 artı 24 144. Şıklarda bir tane 148 yerine ya da 120 yerine 144 olsa çok kişi bu soruyu hatalı yapabilirdi. Peki hocam bitti, bitmedi. Niye bitmedi? 24 bedavayı biz götürüp tekrar sakız alamıyor muyuz? Alabiliyoruz. Buradan sonra da muhtemelen çok kişi devam edecek ama dikkat etmeniz gereken şey şu. Arkadaşlar sakın şunu yapmayın. 24 bedavaya kaç sakız alırım? Eğer bunu yaparsanız işlem bakın ne çıkacak. 5 boşa 1 bedavaysa 24. 24 5'in katı değil. 24'ü 5'e böl. 4 tane maksimum 4 dersin. Artı 4 verirsin. 4 boşla da 1 bedava alamıyorsun. O zaman ne oldu? 120, 24, 144, 4 eklerin 148 işaretlerin. Oo ben kesinlikle doğru yaptım deyip çıkıp yanlışı işaretlersiniz. Arkadaşlar bu tarz sorularda kesinlikle şurada verilen son kısımdaki sayıyı bunun katı olarak alın. Geri kalanları sonra hesaplayın. Ne demek hocam bu? 5 boşa 1 bedava oluyordu. 5'in katı olan 24'e en yakın sayı kaç? 20. O zaman ben diyorum ki 20 boşa kaç bedava olur? Şimdi dikkat. 20 boşu kullandım. Toplam benim 24 boşum vardı değil mi? 24 boşun 4'ü kaldı. 4 boş burada. Dikkat. 4 boşumuz var. Şimdi 20 boşa 1, 5 boşa 1 bedavaysa 20 boşa kaç bedavadır? Ne yapacağız? 25'e böleceğiz. O zaman direkt hesaplayalım. 25'e böldük. 4 bedava oldu. Dikkat. 4 bedava aldık. Şimdi dikkat. O 4 bedavayı yine aldık. Ama 4 bedavayı aldık mı? Evet hocam, 4 bedavayı aldıktan sonra ne yapacağım ben? Gideceğim. Ben bunları yine yerine koyacağım. Yani ne yapacağım? 4 bedavayı aldık burada. 20 boşta 4 bedava aldık. Bu 4 bedava bizim ne kalmıştı en son elimizde? 4 tane boşumuz vardı değil mi? 24, 20'sini kullandık. 4 tane boşumuz kaldı. O zaman o 4 boş ile Artı 4 bedava da buradan gelmedi mi? Geldi hocam. O zaman buradan da yine 4 boş olmayacak mı? Olacak. 4 artı 4'ten 8 boş. Arkadaşlar 8 boşta kaç tane bedava olur? Bunu nasıl hesaplayacağız? Yine 5 boşa 1 bedavaysa 5 boşu alıp 1 bedava alacağız. Artı bir tane daha geldi. 3 boşumuz kaldı hocam. Bir tane de bedava aldık. 4 yetmedi. Toplamda maalesef bu kadar alabildik. 100, 124, 128, 144, 148, 149 olacak. Yepyeni artı bir netlerle görüşmek üzere.